Hepinize merhaba arkadaşlar. İddalı TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Ocak 2019 Cumartesi iddaa Bülteni'ni sizler için yorumlayacağım arkadaşlar. Bugün sizler için tam 7 tane mücadele seçtim. Hemen videomuza geçmeden önce şu kısa kısa duyurularımı ve hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. 12 Ocak Cumartesi ve 13 Ocak Pazar günü videolarını Cuma gün akşamından çekeceğim arkadaşlar. Bu videoları hafta sonu işlerim olduğu için, çok yoğun işlerim olduğu için hafta sonu çekemeyeceğim ne yazık ki. Bu yüzden Cuma günü, Cumartesi günü ve Pazar günü bizim verdiğimiz mücadelelerde ne kadar başarı sağladığımızı arkadaşlar size pazartesi günkü videoda, nasıl olsa pazartesi günkü videoyu pazartesi günü çekeceğim için bu üç günde de ne kadar başarı sağladığımızı sizlere pazartesi günkü bülten videomuzda göstereceğiz arkadaşlar. Kaçta kaç yaptığımız mücadelelerde. Duyurularım bu kadardı arkadaşlar. Hemen isterseniz lafı uzatmadan videoya geçelim. İlk mücadelemiz arkadaşlar Premier Lig'den 104 kodlu West Ham United Arsenal mücadelesi arkadaşlar. İki tane takıma bakıyoruz hemen. Arsenal Arsene Wenger'den sonra Unai Emery ile gözden kaçılmaz bir derecede yükselişe geçtiler. 21 mücadelede 46 gol buldular. Çok hücumcu bir takımlar. Ancak çok da gol yedikleri bariz arkadaşlar. Aşikar 21 mücadelede 31 tane de gol yediler. Hemen hemen bir maçta 1,5 gole yakın ortalamayla gol yiyorlar ve 41 puanla şu anda 5. sıradalar. Şampiyonlar Ligi potasına girmek istiyorlarsa bu mücadeleyi kazanması lazım Arsenal'ın, eğer önümüzdeki sene kendini Şampiyonlar Ligi'nde görmek istiyorsa. Arsenal çıktığı deplasmanlardan 11 tane deplasman mücadelesinde 22 gol bulmuş ve ortalama 2 gol atmış tam tamına deplasmanda. 10. sıradaki West Ham United 21 mücadelede 29 gol bulmuş. 32 tane gol yemiş arkadaşlar. Çok gol atan ve çok gol yiyen bir takım. Şu anda 28 puanları var. 10. sırada bulunuyorlar arkadaşlar. Onlar da kendini Avrupa Ligi potasına atmak isteyeceklerdir. Tabii ki önümüzdeki sene Avrupa Ligi'nde oynamak isteyeceklerdir. Toplam buldukları 29 tane golün 16'sını iç sahada atmış. Bu arkadaşlar 11 tane mücadelede arkadaşlar. Evinde etkili bir takım ve gerçekten büyük silahları olan bir takım. Felipe Anderson gibi, Arnautovic gibi, Lanzini gibi güzel kadrosu olan bir takım arkadaşlar. Hemen bu mücadelenin sizlere kısaca tahminini söyleyeyim arkadaşlar. Bana göre West Ham United kesinlikle yine evinde bir tane gol bulacaktır. Arsenal'da karşılık verecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. 104 kodlu West Ham United Arsenal mücadelesinde benim birinci tercihim 1.25 oranla karşılıklı gol var olacaktır. İkinci tercihim ise tabii ki iki tercihime de çok güveniyorum. Bu mücadelenin 2.5 gol üstünde biteceği yönünde arkadaşlar. 1.35 orandan dediğim gibi 104 kodlu West Ham United Arsenal mücadelesinde birinci tercihim. Her iki takım da gol atacağını düşünerek 1.25 orandan karşılıklı gol vardır arkadaşlar. İkinci tercihim ise 1.35 orandan 2.5 gol üstüdür arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki Premier Lig mücadelesine arkadaşlar. 105 kodlu Brighton Hove Liverpool mücadelesi. Pardon, yanlış mücadeleye girdim. Hemen girdik mücadeleye arkadaşlar. Liverpool şu anda ligde 21 maçta topladığı 54 puanla ligin belki de en korkusu alan takımları şu anda liderler. Son hafta bir City mağlubiyeti aldılar. FA Cup'ta da Watford mağlubiyeti aldılar. Ama bu maça gerçekten çok önem verecektir. City ile de arayı artık açmak isteyecektir. En azından puanı sabit tutmak isteyecektir. Liverpool bu sene 21 mücadelede 49 gol bulmuş ve 10 gol yemiş. Gerçekten ligin şu anda en az gol yiyen takımı ve çok çok az gol yiyen bir takım. Brighton takımı ise arkadaşlar 13. sırada yer alıyor. Kendilerini biraz daha üst sıralarda bulmak isteyecektir. Onlar da 21 mücadelede 24 gol atmış ve 29 gol yemiş. Gerçekten çok gol yiyen bir takımlar. 26 puanda şu anda 13. sırada yer alıyorlar. Hemen iki takıma bakalım. Liverpool 11 tane deplasman maçından 23 tane gol çıkarmış. Ortalama 2 gol gibi bir deplasman performansları var. Brighton ise evindeki 11 maçta 15 tane gol bulmuş. Ligde bulduğu toplam 24 golün 15'ini zaten kendi evlerinde bulmuşlar. %70, %75 gibi bir oranını kendi evlerinde bulmuş Brighton. Bu yüzden arkadaşlar hemen yine geçelim. Benim bu mücadeledeki ilk tercihim arkadaşlar 2.5 gol üstü olacaktır. 1.45 orandan. İkinci tercihim 1.70 orandan karşı gol var olacaktır. Bu biraz daha sürprizci arkadaşlar için arkadaşlar. Ve son sürpriz ve sistemlerde yer almasını önerdiğim 3.5 gol üstüdür arkadaşlar. 2.05 orandan tabii ki bunu sürpriz ve sistem kuponu yapan arkadaşlar denesin. Ama dediğim gibi benim az tercihim 105 kodlu Brighton Liverpool mücadelesinde 2.5 gol üstüdür 1.45 orandan. Biraz daha yüksek oranlı tercihim karşılıklı gol vardır 1.70 orandan. Nedense benim Brighton'ın bu mücadelede gol atacağını düşünüyorum. Ve son tercihim ise sürpriz ve sistem kuponları için 3.5 gol üstüdür 2.05 orandan. Hemen geçelim son Premier Lig mücadelemize. Saatler 20.30'da başlayacak 112 kodlu Chelsea Newcastle United mücadelesi arkadaşlar. Chelsea'ye baktığımızda son haftalarda Sarri yönetimindeki Chelsea birazcık hücum gücünün düştüğünü görüyoruz. Ancak yine de 4. sıradalar. Arsenal'la puan farkını korumak için bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Newcastle ise çok kötü günler geçiriyor bana göre. Rafa Benitez Newcastle'a hani o Championship'teki günlerini tabii ki Premier Lig'de yaşatamıyor. İkisi çok ayrı lig deneyimleri. Chelsea arkadaşlar 21 mücadelede 38 gol bulmuş. Dediğimiz gibi son haftalarda çok düşen performansı var. Yani hücum anlamında yine mücadeleleri kazanıyorlar. Ancak 1-0, 2-0 gibi skorlarla kazanıyorlar. Newcastle zaten şu anda Premier Lig'in en az gol atan ikinci takımı konumunda arkadaşlar, Huddersfield'dan sonra.
Ve Chelsea'ye de bakarsak rakip kim olursa olsun, ister FA Cup ister Premier Lig maçı olsun, ilk yarılar temkinli oynayan bir takım arkadaşlar Chelsea takımı. Bu yüzden arkadaşlar benim mücadelede şu anda tek tercihim 112 kodlu Chelsea Newcastle United mücadelesinde ilk yarı 1.5 gol altıdır 1.35 orandan, sanki ilk yarı bana 1-0 gibi bir skorla bitecek gibi geliyor. Hemen şu reklamı geçelim. Geçtikten sonra geldik Fransa'dan Lig 1 mücadelesine arkadaşlar. Guingamp Saint-Étienne. Saint-Étienne şu anda Avrupa Ligi potasında arkadaşlar, 18 maçta attıkları 28 gol ve yedikleri 22 gol. Temkinli bir takım, orta saha takımı gibi duruyor Saint-Étienne takımı. Guingamp takımı ise sonuncu sırada şu anda 18 mücadelede yalnızca 14 gol buldular ve 34 gol yediler. Neredeyse mücadele başına 2 gol yiyen bir takım. Ben maçı tabii ki doğal olarak Saint-Étienne'in yeneceğini, en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ama zaten çok uzatmayayım arkadaşlar lafı. Ben en azından Saint-Étienne'in bu deplasmanda yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ancak benim 116 kodlu Guingamp Saint-Étienne mücadelesinde birinci tercihim arkadaşlar toplam gol 2-3 olacaktır. 1.75 orandan çok önermesem de ikinci tercihim gollere değil de tarafa gitmek isteyen arkadaşlar için Saint-Étienne'in yenilmezliği 0-2 çifte şans olacaktır. 1.25 orandan arkadaşlar. 116 kodlu Guingamp Saint-Étienne mücadelesinde dediğim gibi birinci tercihim ve gollere gitmek isteyenler için toplam gol 2-3 olacaktır arkadaşlar. Sanki Saint-Étienne bana mücadeleyi 2-0 alacak gibi geliyor. Gollere değil de tarafa gitmek isteyen arkadaşlar Saint-Étienne'in yenilmezliğini 1.25 orandan deneyebilir. 0-2 çifte şans. Hemen gelelim arkadaşlar bu mücadeleye. Ancak yine internetimizde sıkıntı çıktı. Anlamsız bir nedenden dolayı. Evet arkadaşlar, hemen internet sorununu çözdüm ve geldim. Sizlerden özür diliyorum öncelikle. Bu arada 206 kodlu West Bromwich Norwich mücadelesi, Norwich City mücadelesi. İki takım da şu anda Championship'te Premier Lig için çalışıyor. Eski iki Premier Lig temsilcisi Norwich gerçekten bu sene baktığımızda çok hücumcu bir futbol oynuyor. West Brom keza kat be kat daha hücumcu bir futbol oynuyor arkadaşlar. Hemen mücadele ile ilgili aldığım notlara bakıyorum. Şu anda ligin en çok gol atan takımı West Bromwich arkadaşlar. En çok gol atan ikinci takımı ise Norwich City. Yani seyir keyfi gayet yüksek bir mücadele olacak. En golcü takım ve en golcü ikinci takım mücadelesi olacak. Ancak her ne kadar çok gol atsalar da oynadıkları mücadelelerde en aşağı bir gol yediklerini görüyoruz bu iki takımın da. Norwich'in son zamanlarda düşen bir form var. West Brom da bir iki maç tökezlemişti ancak şu anda performansları yine gayet oldukça iyi. Ben bu iki takımın da özellikle Norwich'in kesin galibiyet için sahaya çıkması gerekiyor. Liderliği kapmak isteyeceklerdir Leeds United'dan. Tabii ki Leeds United'ın da bunun için puan kaybetmesi lazım. West Bromwich her zamanki arzusuyla yine 3. ya da en azından Norwich'i yenerse belki de ikinci olmak isteyeceklerdir arkadaşlar. Ben çok keyifli bir mücadele bekliyorum öncelikle. Hemen bir dakika arkadaşlar. Benim bu mücadele ile ilgili yine iki tane tercihim var. 206 kodlu West Bromwich Norwich City mücadelesinde benim birinci tercihim 1.30 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. İkinci tercihim ise 1.50 orandan 2.5 gol üstü olacaktır. 206 kodlu West Bromwich Norwich City mücadelesinde birinci tercihim dediğim gibi karşılıklı gol var olacaktır 1.30 orandan. İkinci tercihim ise 1.50 orandan 2.5 gol üstü olacaktır arkadaşlar benim bu mücadeledeki tercihim. Hemen geçelim birinci lig mücadelesine. İngiltere'de birinci lig Championship'in bir altı arkadaşlar. 217 kodlu Sunderland Luton Town mücadelesinde ben İngiltere'nin biraz daha alt liglerini takip etmeyi seviyorum. Çok zevkli oluyor. Hani Premier Lig kadar olmasa da zevkli oluyor. Bu iki takım da Championship için mücadele ediyor arkadaşlar liglerinde. Luton'un her ne kadar biraz arası Portsmouth takımıyla açık olsa da yine de tabii ki son ana kadar devam edecektir ki ikinci sırada bile bitirse ligi zaten direkt Championship'e çıkıyor. Bildiğiniz gibi Sunderland ise playoff'tan kurtulup kendini ikinciliğe atarak daha da rahatlamak isteyecektir mücadelede. Yani ikisi de puan puana takımların. Luton 52 puanda, Sunderland 51 puanda arkadaşlar. Gerçekten çok önemli bir mücadele olacaktır. Ligin en çok gol atan birinci takımı Luton burada da. En çok gol atan üçüncü takımı ise Sunderland. Yine zevkli bir mücadele izleyeceğiz. Eski Premier Lig temsilcisi Sunderland evinde ağırlayacak. Sunderland'de dediğimiz gibi ligin şu anda en çok gol atan 3. takımı, Luton'un en çok gol atan takımı. Luton her ne kadar son 3 mücadelesinde berabere de kalsa bu maçta kesinlikle gol bulacaktır arkadaşlar. Zaten hep iki takımın da ligde oynadıkları mücadelelerde çok gollü mücadeleler oynadıklarını görüyoruz arkadaşlar. Hemen benim bu mücadeledeki tahminlerimi sizlere söyleyeyim arkadaşlar. 217 kodlu Sunderland Luton Town mücadelesinde arkadaşlar benim birinci tercihim 2.5 gol üstü olacaktır arkadaşlar. 1.75 orandan bence bu mücadele kesinlikle 2.5 gol üstüne gidecek. İkinci tercihim ise 1.45 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. 217 kodlu Sunderland Luton Town mücadelesinde birinci tercihim 1.75 orandan 2.5 gol üstü. İkinci tercihim ise 1.45 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar bu mücadelede. Ve geçelim son mücadelemize, Northampton Charleshill United mücadelesi arkadaşlar. İngiltere 2. liginden bir mücadele. Charleshill United arkadaşlar 27 mücadelede bulduğu 45 gol, yediği 32 gol. Gerçekten çok gol atan ve attığına yakın bir sayıda yiyen bir takım. 45 puanla şu anda 5. sırada bulunuyorlar ancak ikinci ile bile arasında şu anda arkadaşlar 2 puanlık bir fark var. Bu yüzden fark kapatmak Charleshill için hiç de zor olmayacaktır. Ev sahibi Northampton takımı ise 26 mücadelede 32 gol atmış ve 35 gol yemiş. Yani bir golün üstünde atmış ve bir golün de üstünde yemişler. Gerçekten atıp yiyen bir takım Northampton takımı da. Şu anda 30 puanla 17. sırada bulunuyorlar arkadaşlar. Hemen mücadele ile ilgili tercihime geçelim arkadaşlar. Ben Charles'ın ne yapıp ne edip ikinciliğe kadar tırmanması gerektiğini bildiği için bu mücadelede çok gol atacağını düşünüyorum. Northampton'da evinde buna karşılıksız kalmayacaktır arkadaşlar. Northampton takımı bir dakika, çok yiyen bir takım dediğimiz gibi, Charleston United'da çok gol atan bir takım dediğimiz gibi arkadaşlar. Hem aralarındaki son mücadelelere baktığımızda hem lig mücadelelerine baktığımızda arkadaşlar benim bu mücadeledeki birinci tercihim 1.80 orandan 2.5 gol üstü olacaktır arkadaşlar. 1.80 orandan. Dediğim gibi Northampton'da gol çıkabilir. İkinci tercihim ise 1.55 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi 226 kodlu Northampton Charleshill United mücadelesinde benim birinci tercihim 2.5 gol üstü olacaktır 1.80 orandan birinci tercihim. Ve ikinci tercihim arkadaşlar, iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. 1.55 orandan karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoyu size cuma günü akşamından seçiyorum. 12 Ocak 2019 Cumartesi gününden 7 tane mücadele yorumladım bugün sizler için arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hemen videoyu kapatmayın, ufak ufak hatırlatmalarımı yapayım arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın ki video geldiğinde direkt bildirimler size de gelsin arkadaşlar. Pazar günü videomuz ise cumartesi akşam saat 10 ile 11 arasında kanalda olacak arkadaşlar. Eğer zaten bildirimleri açarsanız direkt video gelir gelmez size de bildirim gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine mislileri çok uçurmayın lütfen. Orta mislilerde kuponlar yapın. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Bir like'ınızı alırız. Hepinize şanslı bahisler, bol şanslar diliyorum. İyi akşamlar.